Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Zula oynayacağız. Çin bahçe haritasında rekabet giriyoruz. Zula videosu çekeceğiz. Ekip halindeyiz arkadaşlar. İnan, Sefa, Kadir, Berkay ve ben arkadaşlar. Berkay uzun zaman sonra aramıza katıldı.
İnan başlat inan.
Gece çalışıyordu. İnan şu anda galiba çocuğu mu dövüyor? Ne yapıyor lan?
<laughs>
Hani kahveden babasını çağırmaya gelen çocuklar olur ya. <laughs> Baba annem seni çağırıyor.
Yok ya, şu şeye bakıyorum ya. Geçen Arda'nın maçına.
Bir tane atmış işte.
Atsın abi. Adam 5 maçta 3 golü var.
60'ta oyuna giriyor, 80'de gol atıyor değil mi?
Önemli olan kendini kanıtlaması.
Ancelotti dedi ya, Arda bundan sonra bizimle değil.
Ya dedi adam geçen çok güzel bir söyledi. Ben dedi buraya genç çocukları oynatmak için gelmedim. Şampiyon olmaya geldim dedi. Adam net, açıklaması net abi.
Aynen. Ha, ne oldu? Şampiyonluğu garantiledi. Herkes oynasın diyor işi.
Aynen öyle. Ve kazanıyor da yani. Herkes de yani maçları kazanıyor şu an. Oğlum B takımıyla çıkıyor adam neredeyse sahaya. Yine alıyor lan maçı. Çok iyi kadro kurdu ya.
Abi adamın adı var ya.
Çok iyi kadro kurdular. Çok iyi. O Camavingalar falan falan.
Madrid diyorsun ya.
Valverde'ler.
Madrid abi.
Çok iyi ya. Çok iyi takım ya.
Dünyanın en iyi takımı.
Krallar Vadisi.
Şampiyonlar Ligi final oynayacak oğlum adamlar işte düşün.
Ama Dortmund yenecek Real Madrid'i, gör bak.
Yok.
Belli olmaz.
Yok kanki, yok yok.
Vallahi yenecek Dortmund.
Ben ihtimal vermiyorum.
O Paris'i bile bala göte yendiler. Büyü mü yaptılar? Ne yaptılar? O top nasıl içeri girmedi ben anlamıyorum. Adamların 3 topu direkten döndü ya.
<laughs>
Aziz Yıldırım'a sorsunlar, büyü işlerinden iyi anlar Aziz Yıldırım.
Fethullah Gülen daha iyi anlar lan. Galatasaray'a büyü yaptı yıllardır.
Ya bence de
<laughs> Sizin okuyup üfleyen hocanız var oğlum.
<laughs> <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
himmetlerle yaptı ya.
Ya bırakın bu işleri.
Neyse başladı, bırak tıraşı.
Bırak.
Ben A gidiyorum abi. Bırakalım şimdi.
Ben B'deyim kanki.
Sefa Bey Sefa da gelsin. Sefa güzel tamir tutuyor. Tamirci Sefa.
Ben de karanlık değil.
Motor ustası.
Aa piçe bak, kutunun üzerine çıkmış. Nasıl yaptı lan onu?
Arkadaşının sırtından çıkar.
Yapıyor.
Aa amına kodumun oğluna bak.
Tamam oğlum, adamlara küfür etme.
Sakin.
Sefa yap söker mi lan kutu mutu?
Amcıklara.
Nerede lan?
Nereye gidiyordun lan?
Oo şeyde.
Nerede?
Tamirin içinde, tamirin içinde şu anda bir tane.
Hala A dönecekler ha. Sabahtan beri
Yeşilli adam tamirin
Dönmeye
burada Sefa'yla
içinde.
çalışıyoruz.
çarpışıyoruz.
Dönmeye çalışıyoruz dur ya.
Orada orada Kadir orada.
Bir kişi kaldı.
Ne yapıyoruz lan burada?
Zula kazandı.
<laughs>
<laughs> Zaten ben İnan'dan hızlı dönmesini beklemiyorum. İnan ses kasa kasa geliyor.
Bomba bölgelerini koru.
Yok kanki, şeyden delikten girdim ya.
Ben B'ye gittim abi.
Tamirci Sefa, motor ustası nereye gitti?
A'ya geliyorum.
Ha aferin, yandaymış.
Koy yavrum ileri doğru sağ olsun.
Ya bu karanlıktan niye gelmiyor bunlar?
O inan 2 kişi.
Gelirler gelirler orada.
3 kişi, 4 kişi Kamil.
4 kişi, 4 kişi tamirde amına koyayım.
Nereye?
<laughs>
Biz Sefa'yla taradık ama.
Amına koyduklarım 4 kişi ne lan?
Ananı satayım.
Ölmedin değil mi?
Yok.
İnan at.
Hala tamirde, hala tamirde.
Aldım birini. Destek artık. Orada.
Aha.
İnan rastgele atma.
Arka bakıyor.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Lan ben vuruyordum onu.
Sana bırakmam yavrum.
Vallahi bırakmadı ibne ya.
İkiniz de aynı yerdesiniz. Biriniz bir mite bakın, bir şey yapın oğlum.
Geldi geldi.
Bu da burada,
Geldi.
Çam çam çam
bu da burada.
Aa, İbneye bak.
çam.
İleri doğru gitti. Kaçıyor B'ye kaçıyor.
Yalnız bu direkt kafa atıyor ha.
B'ye kaçtı B'ye.
Tamam kanka dur biliyorum. Adama ses vermemem lazım.
Pardon ya.
Gidiyor.
Deliğe gir lan. Deliğe gir lan.
Hayır riskli.
Bomba kuruldu.
Git üstüne be, vurursun be.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ananı
Gladio kazandı.
Oo. Ne kadar seri hareket yap lan.
Bence de.
seri yaptı.
Bomba bölgelerini koru.
B oynayabilirler ha, dikkat edin. İnan mid bak.
Git bakıyorum ben zaten ya.
Kırık tarafı bende bomba yedi.
Bizim şeyde
Tamir bakaysınız değil mi?
Tamire bakıyorum da buraya kimse gelmedi.
O siktir.
ben baktım.
Kadir'e dedim ki kırık tarafı adam var.
Vay amına kodumun oğlu.
Pazar tarafı adam var. Pazar tarafı.
Sefa zoom'dan çek şunu.
Burada da adam var.
Olsun.
Pazar neresi?
Oğlum ya. Zoom'una sokturdum. Çıkarttım beni zoom'dan, adam öldürdü beni.
Şarjör değiştiriyordun.
Abi A oyun artık A dön.
Tamam oğlum dur.
Tamam orada gördün.
Kırık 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 kırık.
Biliyorum.
Kamil
Abi bu nasıl girdi öyle ya? Girdiler.
Ya hayvan gibi atıyorlar amına koyayım. Gir gir kasap gir. Berkay gir gir. Sikecekler seni de gir.
kırıktan bak. Kırıktan bak.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gördün orada adam var.
Şurada da var.
Orada hala.
Yukarıda.
Oo!
Gir A'nın içine.
Çöz bırak yap kanka.
Geliyor.
Çabuk çöz ananı sikeyim seni.
Ananı sikeyim.
Gladio kazandı.
Amına kodum tuşuna basamadı.
Amına kodumun tuşu.
İki tane tuşa basamadı.
Bir saniye daha geç kalsa çözmüştü.
Bomba bölgelerini koru.
Aynı şekil abi. Bunlar şimdi bunların ayrı oynadı. 7 bomba.
B'ye bomba geldi.
Kamil 3 tane kırık var.
Biliyorum.
Mit var.
Bit nasıl var oğlum?
Nasıl mit var? Mitte inan var amına koyayım.
Yani.
Silahın ucu gözüküyor.
Tamam geliyor oradan işte. Al. Boruda. Ben dedim.
Bir tane daha var.
3 kişi.
Boru bu boru. Bir tanesi boruda sıkıştı. Mit.
O geldi. B geldi.
B geldi. Mid'den geldi B.
2B var.
Canı az onun ha.
Yok 1 1 B 1B var. Pardon.
Amına koyayım herif bir anda şey oldu, konuşmayı unuttu.
Onun 30-40 canı falan vardır.
Tek başınasın.
Yedi adam bayağı.
Kasap. Bir kişi kaldı.
Kamil vurdu.
Lider katili.
Tamam içeride
Kurdu bombayı.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
oldu. Kaçtı.
Solunda.
Ana ya ananı
Vurdun onu. Aa. Ay
Gladio
satayım ya.
ananı sikeyim ya.
kazandı.
Hale bak ya.
Abi para yok. M468'de oynamaya çalışıyoruz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Grozan vardı oğlum senin.
Kanka yok oğlum, parayla alıyordum ben. Avuk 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 abi, silah avuk ya.
O.
Avuk sınırsız mı?
Yok ya değil işte, bir M468 var senin.
Ah, arabalar geldi. Araba var. Araba var.
Araba neydi?
Sefa orada ya. Arkama güveniyorum anasını.
Biri kendi base'inde.
Bizim karanlıktan biri geliyor mu?
Bir kişi kaldı.
Ulan boruda ya.
Aldı.
Boruda gene sikeceğim borusunu amına koy.
A boru mu B boru mu?
Aşağı.
Senin baktığın yer.
Tamam aşağıymıştır o.
Tamam.
Zula kazandı.
Aşağı inmiştir o.
Bu kadar.
Amına soktum iti boruya girip duruyor.
Sokratesler.
O yine A girecekler kanki.
Bomba bölgelerini koru.
Onlar yine A girecek.
Kadir'le Sefa gene tamir sizde yavrular.
Mide bakın da kanka arkalamasın bizi bu.
Ben mide bakıyorum ya. Bu midden geliyorlar amına.
Kırık tarafı yemedi bende.
Bize de yemedi. Çamlardayım.
Sefa abi karanlığa bak da gelmesin.
Adam var. Amına koyayım ya. Bomba attı.
Oyun B mi?
Şu an bilmiyoruz.
Lider katili.
Mid gitti.
Yo buradalar. Ses alıyorum. Kadir tamir var. Kadir tamir var.
Ay! Karanlıkta bir kişi var. Karanlıkta bir kişi var beyler. Kim var oraya yakın?
Kadir tamir taraf var, dikkat et.
Kamil Kamil.
Aa nasıl öldüm ben?
Berkay koluna sokayım Berkay ya.
Bir kişi kaldı.
İnan adamın canı çok az.
Canı çok az ya. B'de. Bir
Bir
B'de mi bu?
canı var.
saniye.
Bir. Solunda Emin abi.
Evet, bu B'de canı da çok az. İnan al bunu.
Bir onun canı bir. Dürbünü kapat. Ya şu dürbünü kapat abi.
Bak.
Var.
Abi Allah aşkına yapmayın ya.
Uzak.
Tek başınasın.
Harbiden yapmayın ya.
Lider katili Zula kazandı.
Ayıp ya.
Ha işte bir değilmiş.
Oğlum nereye?
Üçünüz gittiniz, bir kurşun atamadınız mı adama?
Kanka benim canım azdı.
Vallahi ya.
Bomba
40 canım vardı.
Ve
Üçünüz derken
bölgelerini koru.
benim yüzü ben vuramadım.
40 var onun, 5 var canı be. Bir tane atacak ona.
İşte adam bizden avantajlı kanka, bekliyor amına. Sen saldırıyorsun, adam hazır hazır bekliyor.
Kırık tarafı gene yemedi.
Benden de yemedi.
Karanlık gitti.
Karanlık mefta. Karanlık mort. Bir yerden ses alıyorum.
Camlar temiz.
Aa kutu geldi. Şey B'nin amına tünelinden geldi.
Kadir sen burada kal.
B'nin tüneli var ya.
Kamil ben buradayım, pusuyorum. Oyuna göre oynayın.
Vay ananı sikeyim.
Burası temiz kanka.
Arabaya indi. Arabaya indi.
İki kişi tam kafadan.
Bak amına kodumun oğlu.
Ay sikeceğim.
Vur şunu inan.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Anasını satayım ya.
Gelemedi lan bu.
TA'dan döndüm, iki adam aldım.
Çocuğu boruya girip duruyor, sikeceğim.
Bomba bölgelerini koru.
Abi boruya koysun biriniz. Sisleyin önünü, gelemesin. Öne geçtik ya lan. Helal lan sizden gurur duyuyorum.
Mit bende. Mit ben.
A'ya saldıracak.
Kırık gelen var. A'ya saldıracaklar aynen.
Kamil A'dalar gel.
Dönelim mi?
Hayır dönmeyin.
Dönün abi.
Dönmeyin.
İki kişi tam kafadan.
Burada burada Kamil.
Abi 10 kişi gelin, 10 kişi.
Bir kişi kaldı.
Helal.
Aldık.
Arayın bunu.
Nerede o? O B'ye gidiyor ya o şey, uçak.
B'de adam var mı bizden?
Zula kazandı.
B.
Berkay.
Var var, ben B'deyim.
Bak ne dedim?
Ah be kasabım benim be.
Bak ne dedim? B'ye gidiyor.
Kasabım be, kasap kasap.
Bomba bölgelerini koru.
Kasabuğun Hasan.
Herkes A'ya gitmiş abi, ne yapalım, biz de B'yi tutuyoruz.
Adamsın.
Sefa abi yedi mi bomba?
Bakıyorum.
Yine A gelecekler.
Gelen yok sanki A'ya.
Yemedi. Yemedi.
Yine A gelecekler moruk.
Mit sisli.
Mid
Boruya bak, boruya.
Mid'de iki adam vardı.
7.
Birini aldım. Pazarın orada biri var.
Sende flash var değil mi Kadir?
Yok var da şeyde var kanka.
Pazar 2, pazar 2, pazar 2.
Kamil pazarda 3 kişi var. Yok 2 kişi. 3 3 pazar 3 pazar 3 pazar 3.
Mide dön.
Anasının amı be.
Bir tane daha var İnan.
Biri tamire girdi. Sefa inan soluna dikkat et.
Gördüm gördüm tamam.
Amına koy. Kendi base'i.
Biri A'ya dön.
Kendi base'i.
A'ya döndü, bu A'ya döndü. İnan vur onu.
İnan dikkat et. İnan dikkat et.
İnan abi sağında. Git oradan pazardan tarafından.
İnan Sefa sen de buradan uzundan B'ye koş bence.
Bak sana şimdi söylüyorum. Ha orada. Ha orada gördün.
B'ye koş, B'ye koş.
Pencerede. Pencerede. Mid pencere.
Ay önüme delik geç şey geç. Şey girdi ya önüme.
Arabalardan geçecek galiba.
Direkt.
Yukarıda. Gördün.
Oyalı abi. Bir dakika var.
Bu bekliyor ya. Bu bekliyor.
Aynen.
Benim klavye mlavye gitti gene. Alırsın Sefa bir kurşun, helal lan sana.
Tamam.
Zula kazandı.
PS gitti zaten.
Helal Sefa. Abi şimdi hep beraber A basıyoruz. Kadir sen flash al kanka.
A mı basıyor?
Flash'ı aldım.
Ben de
Kırıktan flash'ı atıyorum.
Bence B'ye
Bombayı
sisi alıyorum.
basalım.
kur ve patlat.
Ben de merdiveni sisliyorum. Berkay sen bir sus kardeşim. Senin <laughs>
Eşeğin siki amına koyayım.
Eşeğin siki tabi.
Merdiven tarafı sisli.
Oy.
Merdiven tarafı sisli şimdi. Kadir flash'ı koy gir.
İçeride iki kişi var beyler, dikkat edin. Bir merdiven var, bir içeride var.
Kadir flash'ı koy gir.
İçeride kimse yok ki oğlum.
Aman koyayım, sen misin bu ya?
Ananı sikeyim.
Saklanın saklanın saklanın.
Ado solunda solunda solunda.
Nerede amına koyayım solumda lan?
Merdiven merdiven lan.
Lan.
Aa geldi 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 lan. Sol hemen sol.
Merdiven.
Oğlum.
Merdiven lan.
Biri merdiven.
Kuracağım da.
Sen
Kur sen kur.
Kur kur kur.
Kur.
Ha öyle kal Sefa, öyle kal. Çıkma çıkma.
Nerede o? Geliyor.
Ananı sikeyim,
Geldi.
Geldi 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 geldi.
merdiven geldi.
Bomba kuruldu.
Geldi.
Merdiven geldi. Aç.
Geldi sağın geldi.
Gördü
Canaz
Sus lan, bir
seni.
canaz.
sus, bir sus, bir dur.
Kutuda kutuda.
Geçti. Onu alırsan al.
Hadi be.
Ay amına koyayım be.
Ulan 4 canı varmış herifin ya.
Bu da hala B'deymiş.
Ah
Abi niye?
Ama kanka herkes bir şey söylüyor.
be.
Adamın kafasını karıştırıyoruz amına koyayım ya. Sağa mı bakayım sola mı bakayım?
Çözdü diye bıraktı lan bombayı. Ne yapıyor la bu?
Beklesin beklesin.
İnternet mi koptu?
Eğer son ana kadar bekleyip çözerse beyler, her el aldığımızda duvar yapıyoruz. Tamam. Her el duvar yapıyoruz abi, hazır olun.
Hadi herhalde duvar yapıyor abi.
Haydi bakalım.
Bomba imha edildi. Gladio
Daha yeni geldi.
Ya gerek yok yani.
kazandı.
Yani çözecek.
Abi şu A'ya sıkıca herkes girsin abi.
Bombayı kur ve patlat.
Geri kalmak yok. Lan benim klavye gitti. Sisi koydum.
Aa sefa altında sefa altında.
Vurdum.
Flash yedim ya.
Girin abi, gir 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 gir.
Ananı sikeyim, canım kalmadı.
Ananı satayım. Benim şey gidiyor abi.
Aa, merdiven var gene.
Klavye.
Merdiven var gene.
Pusun pusun.
Benim klavye gidip duruyor.
Merdiven Kamil, merdivendeki sen alabilirsin. Bak tam köşeye pusmuş.
Tam kafadan.
Kurun abi.
Bombayı kurdum. İnan abi dön geri.
Bomba kuruldu.
İnan, inan diyorum.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Çok güzel. Kamil arka merdiveni sen alırsın.
Berkay burada durma. Direkt buraya bakıyor ha.
Asist kralı Zula kazandı.
Ben sana diyorum kanka direkt buraya bakıyor adam.
Duvar yapayım bari ben.
Duvar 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 duvar.
Oh. Duvar ustası.
Ha sen.
B'ye gidelim ya.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi B basın abi.
Aa tamam.
B, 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 B.
A'yı fake. A'yı fakeliyorum.
31 çeke çeke B yapıyoruz.
A'yı fakeliyorum gene. Sis atacağım bunlar. Geliyoruz zannetsinler.
Ya o ne demek amına koyayım? A'yı bekliyorsun ya.
Ya oraya satma be kardeşim be.
Ananı satayım. Ananı satayım.
B boş lan, B boş.
7 canım kaldı.
Boş değildir. Boş değildir abi.
7 canım kaldı, mit var. Kur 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 kur.
Kuruyorum. Yatın sağa sola yatın abi.
Ah sayemde gene B'ye girdiniz. Hepsi A'ya döndü.
Bomba kuruldu.
Mit gelecek, dikkat et Kadir orada.
Karanlıktayım. Karanlıktayım.
İnan orada adam var, dikkat et.
Araba
Uzun bakıyorum.
arabadayım.
Uzun. Bombayı kurdun mu?
Tamam.
Hı hı. Aslana saklan, aslana. Helal.
İki kelle avcısı.
Uzunda.
Hele uzuna dönün. Uzuna dönün abi.
Uzun canı az. Geliyor geliyor geliyor, önüne geliyor önüne. Tamam da.
Herkes duvar, herkes duvar, herkes duvar.
Zula kazandı.
Oh yeah, oh yeah, oh.
Ay sana duvar. B şey gidelim. Terk.
Bombayı kur ve patlat.
Ama A gidelim.
Şimdi ha.
Aa, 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 aa.
He, bombayı çözmezsin he. Acıdık sana lan köpek. Sisli abi.
İçeride var Kado.
Kadir sisi koydu mu bir
Ha gidiyorum.
Ananı sikeyim.
kili var.
İçeridekini aldınız mı lan?
Öldü oğlum.
Hasan gir.
İçeride.
İçeride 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 içeride.
Diyorum ya sana içeride biri vardı ya amına koyayım.
Aldım bir tane kanka.
Ya amına koyayım şu içeridekini bir alın ya.
Hayda.
Ya 3 kişi aldı, yapmayın ya.
Arkam. Ya Berkay yoluna sokayım.
Yarrak gibi oyun oynadık ya. Yarrak gibi oyun oynadık.
Berkay yoluna sokayım seni.
Gladio kazandı.
Kanka ben içeride bir tane aldım, bir tane de saklanıyormuş.
3 kişi bir adamı alamıyoruz.
B sal, B sal, B
3
Bombayı
sal, B sal.
kişi.
kur ve patlat.
B sal. B sal.
Bir şey atmayın.
Bir şey atma, hiçbir şey atmayın buraya.
Atıyorsunuz biz buradan geliyoruz diyorsunuz amına koyayım. Mid'den beni tarıyorlar. Aa bomba da bomba da bomba da Kamil bombanın içinde sağında.
Dur kanka.
Berkay orada.
Aldım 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 yürü.
Kuruyorum, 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 kuruyorum.
Aldım yürü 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 kur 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 kur.
Kursun dikkat edin.
Kamil oradan gelenleri al Kamil.
Lider katili.
Aldı. Bir kişi gitti.
Yer paylaş.
Bomba kuruldu.
Ben karanlığa giriyorum. Ben karanlığa giriyorum. Ne olur ne olmaz.
Pazar tarafından gelenler var abi.
Hepsi oradan gelecek.
Araba tarafından ses geliyor.
Biri köprü.
Geldi araba 2. Araba 2.
Salak beni arıyor. Girdi girdi.
Bir kişi kaldı. İki kişi.
O da öldü. Duvar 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 duvar.
Kelle avcısı.
Ha?
Girdi girdi diyor amına koyayım. Nereye girdi? İçeri bakıyorum adam yok.
Bombayı kur ve patlat.
B gir, B gir, B gir.
B gir B B daha rahat oynuyoruz B'de.
Bence de B daha rahat ama.
Bir şey atmayın.
A'da sıkışıyoruz ya.
Beyler sniper'la baktılar, haberiniz olsun. Sniper'la baktılar, buraya geliyorlar.
At bomba at bomba. Bomba at.
Ne oldu amına koyayım? Ben nasıl öldüm lan?
Aha çöpte adam var Kamil.
B.
Orada Kamil gördün.
Kamil arkanda, Kamil görmedin mi?
Ya yoluna ya.
Öl.
Ne yapıyor bu?
Adam öl.
Ya.
Öldü diye mi bıraktın lan?
İki kişi, bir kişi kaldı.
Kamil.
Lider katili.
Yok, buradan biri bana snip attı.
Kamil kuruyor ha.
Kursun abi.
Dön dön. B'ye dön.
B'ye kurdu.
Bu adam şeyde mid gelecek, mid gelecek şey.
Bomba kuruldu.
O
Uzun gelecek. Duvar.
Üç kişi.
O duvar duvar sik duvar sik.
Zula kazandı.
Aa, Aa,
Oh.
Ne yaptın?
aa, aa.
Maçı kazandın.
Anten. Ha, bomba çözmezsine göt lalesi.
Ne yap?
Adamın
Çözdün mü?
Hani video ne oldu video?
götüne papatya dikerim.
Hayda. Video. Sus sikiverim geçmişini valla.
Çok ayıp.
Videonun da amına koydun. Kazandığımız maçın videosunu
Ben küfür etmedim oğlum.
ne etmedin? Yok öyle sikeriz böyle ananı bilmem ne yapayım.
Ben öyle bir şey yaparız demedim. Ya siktir git. Ana bacı hiç yapmadım. Kıçından element uydurma.
Takımın, bu arada beyler takımın malına bakın.
Kim lan? Kim lan söyler misiniz?
Kado. <laughs>
Aa 5000 ZP verdi Zula, şaşırtma oğlum beni.
Ya ben inan zannettim ya. Arkadaşlar gör habire materyal veriyor oyun bana. Sağ olsun çok sever beni.
Az önceki oyunda inandı. <laughs>
Hadi düğün, hadi düğün, düğün, düğün.
O kadar çok sever ki. Evet abi düğünde bir de
Düğün.
Aa
dükletelim
İnan, inan hadi.
düğün olur.
kendimizi.
Düğün olur aynen.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.